Ah dur ya. Abi sürü bunlar. Yemin ederim var ya. Siz abisi bakın çok vuramıyorsun.
Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yunus Köseoğlu ile beraber güzel bir videomuz olacak.
Bura, bura.
Kısa bir video ama çok güzel bir video.
Bura
Sites.
Hoş geldin Yunus ve diğer kardeşlerim.
Hoş bulduk abim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Şimdiden geçmiş olsun.
<laughs> Ay ay Yunus ne diyor bunlar ya?
Göreceğiz.
Oha.
Oy ölmedi.
O ne la?
Kısa yok abi.
Abi Deagle var bunlarda.
Ama bir şey değil mi?
Gladio win.
Aynen ya. Griden griye kısıyı kullanın.
Gel gel gel.
Hadi bakalım.
Bomb site.
Hadi.
Bileğimi çıkarın, dur dur. dur.
Ben arkadayım.
Bilek hileye çağırdı arkadan.
İlk gel öldü bak.
Hile. Yunus aç hileyi kardeşim.
Açtım abi. İzle abi.
Ay. Neydi o Yunus tipte? Mer var, gri var.
Oğlum, nasıl bir anda önüme çıkıyor ben anlamadım. Etrafta yok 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 bir anda geldi ya.
Aga sürü gibiler.
Lütfen abicim.
<laughs> Yunus. Kanka. Halledelim şunları bir. Çok şey yaptılar.
Abi neden ilk ben ya?
Şans ya diyelim.
Allah kahretsin.
Ah dur ya. Yakın geliyor, yakın geliyor.
O neydi ya?
Gladio win.
Kısa yok.
Heh.
Kısa çok fazla açtım ya.
Yunus.
Ferdi abi lastiğe pusu vurmamız lazım yoksa vuramayacağız.
Secure the bomb site.
O zaman
Benim benim aklıma bir şey geldi. Bak şimdi ne yapacağız?
Gören kimdi onu
Deagle'ı sen hadi Deagle'ı.
Deagle mı?
Senin de. Eyvallah.
Ay.
Yunus. Ana.
Gladio win.
Abi yok.
Aga be.
Abi kar
Secure the bomb site.
bir şey test etmiş oldum. Kar doksan sekiz biraz geç açılıyor sanki.
Bilmiyorum, ben bileksizim şu an ya. Şimdi, şimdi, şimdi başlıyorum.
Bileksiz sen.
Bak.
Hadi başla bakalım.
Abi sürü bunlar, yemin ederim var ya. Siz abi birisi bakıyor çok vuramıyorsun.
Ama taramak taramak çok ayıp.
Tararım. O ne ya? <laughs> Yunus.
Ben de kol dönün ya. Kol dönün ya.
Abi taramak yok dedim. Deagle on sekiz yapmak yok abi.
Deagle on sekiz.
Yok abi ben, ben bıçak oynuyorum, ben bıçak oynuyorum.
O bıçakçı ya, o var ya o. O ne ya? Felek Felekoğlu.
Abi kapı arkası vuruyor.
Gladio win.
Kapı arkası vurdu ya.
Ben vurdum.
Böyle bir şey yok ya.
Videodayım yani.
Olacağını bilseydik girmezdik ya.
yok, başka bir şey var, ben ben başka bir şey görüyorum burada.
Abi siz
Deagle olmuyor. Deagle olduğu için var ya.
Yunus çaktırma Yunus.
Abi bomba.
Abi ben yaptım artık. Ben artık şey yapıyorum. Yunus. Yunus.
Oo, biri orada pusuyor, biri orada.
Böyle bir yer aldık ya.
Zula
Şükür ya. Bir
Oğlum kalleşlik yaptım lan, görmedin mi?
Secure the bomb site.
Bir ara bombaya başladım artık. Lastiğe pusalım ya.
Yapacak bir şey yok.
Pusacağız abi, yapacak bir şey yok yani. Yunus.
Tamam.
Lastiğe geçiyorum ben hemen.
Aga be.
Abi bomba niye atıyorsun abi?
Abi bomba ne, gözünü seveyim ya.
Canım çok az, canım çok az. Bir de canı bir. Canı bir, canı bir.
Ya
Aa.
Gladio win.
Deagle on sekiz o. Gözünü seveyim ya. Adam ne? Böyle konsept o kadar hızlı değil ya.
Abi bunlar sahtekar oldu. Bunlar iyice sahtekar oldu. Neyse Yunus Bey'le alalım mı kardeşim?
Hadi alalım abi.
Karşıya geçip
Abi adam tarıyor ya. Ya bırak ya. Hadi abi ölme, dayan dayan dayan.
Abi lastiğin arkasında ölüyorum ben.
Abi yok ya.
Gladio win.
İçinde gibi tarıyorlar ya.
Hadi Yunus. Yunus.
Ferdi abi.
Efendim kardeşim.
Plant and explode the bomb.
Böyle almalıyız abi.
Biri B'ye geldi.
Abi bomba yak, gözünüzü seveyim bomba.
Ne bombası oğlum, biz bomba atar mıyız ya? Hayda.
Bu ne abi?
Abi.
Sorry.
Evet ya, hiç bomba atarlar mı?
Ay.
Hadi bak.
Lastik. Yunus alırsın.
Abi ne Allah
Gladio win.
Yemin ederim var ya, tarıyorlar ya.
Yunus. Vallahi taramadım kanka, tek attım.
Plant and explode the bomb.
Kanka ciddiyim, tek attım, taramadım. Doğru, helal lan.
M K üç bombası atayım da görün siz.
Yunus.
Efendim abi.
Yunus.
Gri gri gri. Ay ölmüyor.
Ay. Aim tuttu galiba.
Yok abi.
Puan. Evet arkadaşlar, Yunus Köseoğlu ile bizi yırttılar. <laughs> Ama Yunus yine ilk üçe girdik ya, öyle de. <laughs>
Abi yok, Deagle oldukları için bence zor oldu. Colt olsaydı bence alırdık maçı.
Abi zaten Colt olması gerekiyordu. Hile yaptılar.
Koltuğu tarardık vallahi.
Evet arkadaşlar, Clublion ekibi Deagle'la hile açtı.
A T V ana haber bülteni.
Neyse arkadaşlar, yardım ettiğiniz için çok sağ olun. Yunus sen de sağ ol.
Ne demek abi?
Keşke yanıma daha sağlam bir sniper'cı alsaydım ya.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aa doğru söylüyor. Bura.
Efendim?
Bir giriş yapsana, beğenirsen bunu öne alacağım.
Hayır.
Tamam. <laughs> Hadi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma yorum bırakmayı unutmayın.
Manyak.
Gerçekten yani güzel içerikler araştırıyoruz. Yunus da yardımcı oluyor. Çok sağ olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.